Nasıl, sevdin mi? Böyle zorluk yaşıyor musun bizle beraber? Türklerle beraber Türkiye.
Aslında çok zorluk yaşamıyorum çünkü ben kolej mezunum. Daha önce orada Türkçe öğrendik. Yani hocalarla, abilerle bayağı beraber kaldık. Buraya gelince çok yabancı hissetmedim. Yani kendimi sanki memlekette hissettim. Ve gerçekten yani çok farklı ve özel bir şey.
Bizi de birer vatandaş. Yani <laughs> sana bu hisleri kazandıran kıymetli öğretmenlerin ellerinden öpüyorum.
Tabii, tabii.
Öpmek lazım. Evet sevgili Muaz, seni de tanıyalım. Mısırlısın.
Evet.
Ne zamandan beri buradasın? Ne okuyorsun?
Uluslararası İlişkiler okuyorum. Birinci sınıftayım. 3 senedir buradayım. 3 Ramazan yaşadım.
Mutlusun.
Mutluyum, çok mutluyum elhamdülillah.
Çok güzel Türkçe konuşuyorsun.
Hmm, estağfurullah.
Türkçeyi orada mı öğrendin, burada mı?
Burada öğrendim.
Zor zor bir dil mi Türkçe?
Yani ben Arapça bildiğim için bana çok şey gelmedi. Çünkü Arapça ve Türkçe kardeştir.
<laughs> Maşallah.
Evet.
Senin güzel bir şiir var galiba. Böyle birkaç mısra alalım mı? Florin.
Tabii alalım.
Evet.
Nice aşıklar gördüm, nicedir görürlermiş seni. Sadık vezirlerinle dolaşırmışsın ümmetini. Yaralılara ziyarete gelirmişsin efendim. Neredesin? Neredesin? Öldürücü yokuşlarda kaldım. Ben yetim, ruhani değilim. Nasıl varam huzuru yakine? Kader geçit verir mi acep oğul ravza-i pakine? Ne kadar isterdim, ne kadar isterdim şöyle sancılı bir of diyeyim. Ya sen gelesin imdada, ya da ben göçüp gideyim.
Çok teşekkür ederiz.